Bir diğer problemli komşumuz Ermenistan'dır. Ermenistan çok küçük bir ülkedir. Askeri olarak ciddiye alınabilecek bir askeri kuvveti yoktur. Fakat Rusya'nın da desteğiyle bir oldu bittiyle Karabağ bölgesini, Azerbaycan'ın topraklarının %20'sini oluşturan Karabağ bölgesini bundan 30 yıl önce ele geçirmişlerdi ve 30 yıl boyunca işgal altında tuttular. Fakat bu yıllarda bizim Kara Harp Okulumuz başta olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri okulları, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevdeki muazzaf subayları Azeri ordusunu sıkı bir eğitime tuttular. Ve Azerbaycan ordusu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin danışmanlık desteğiyle, onun dışında silah teçhizat desteğiyle, Türk askeri okullarında, Kara Harp Okulu'nda mezun ettiğimiz öğrencilerin yeni askeri doktrinler, askeri taktikler öğrenmesi sonucunda kendini hazırladı. Önce ekonomisini düzeltti. Ekonomisi tabii ki petrol gelirleri vardır. Birçok avantajı vardır Ermenistan'a göre. Fakat bunun dışında ekonomisini çeşitlendirmeyi, ufak da olsa bir sanayi kurmayı başarmıştır. Ve bu ekonomik gücün üstüne iyi bir donanımlı bir askeri kuvvet inşa etmiştir. Tabii ki bu askeri operasyonda Türkiye'nin ciddi destekleri oldu. Çünkü biz ne diyoruz? Biz iki ayrı devletiz ama tek milletiz. Tabii bunu sadece Azerbaycan için söylemiyoruz. İşte Türkmenistan'ı var, Kırgızistan'ı var, Kazakistan'ı var. Rusya'nın içinde onlarca Türk devleti var. Günün birinde tabii ki bu Türk devletleri arasında daha sıkı bağlar, bugünkünden daha sıkı bağlar kurulacaktır. Hatta belki büyük bir askeri öğrenci değişim programı bu ülkelerle, Rusya'nın mevcut içindekiler dahil konuşuyorum, gündeme gelecektir. Azerbaycan-Ermenistan arasındaki savaşa bakarsak, Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın hiç beklemediği bir anda, yani Ermenistan'ın durumu kışkırtması üzerine hızlı bir şekilde Karabağ'daki topraklarını geri almıştı. Hatta daha da ileri gidebilirdi. Karabağ'ın tamamını alabilirdi. Fakat başta Rusya olmak üzere Batılı devletlerin de baskısıyla şimdilik burada durdu. Şimdilik diyorum çünkü bu uzun süre ertelenemez. Bir müddet sonra Azerbaycan tekrar gerek yumuşak gücünü kullanarak, gerek ekonomik gücünü kullanarak, gerek de Türkiye ile birlikte dünya siyasetindeki mevcut çıkar çatışmalarını kullanarak bu ülkedeki işgal altındaki bütün topraklarını geri alacağımızdan hiçbirimizin şüphesi olmasın.